Merhaba arkadaşlar. Ebrar içme suyunu gelmiş burada bebeğin saçlarına dökmüş, Meryem'in bebeğine. Meryem çok üzüldü. Saçlarını kurutacak şimdi bebeğinin. Ay. Burada Meryem de. Evet, kurut. Bu tarafları da kurut. Bu tarafları. Bence buraları da kurut. Bana verme, bana verme, sen yap. <laughs> Ya gözlerini niye yapıyorsun bebeğin ya? Gözlerini niye yapıyorsun? Saçlarını kurut, saçlarını. Ne oldu, ne oldu? Alalım kabloyu da, hoppala. Tamam, kurudu bence artık. Bir de buralarına yap biraz. Bence kurur o zaman. Yeterli olur gibi geliyor. Tamam. Şimdi sprey sıkıp saçlarını tara bence. Kendi saçını da kurutuyor. Kendi saçını da kurutuyor. Evet, kapattı makineyi. Şimdi sprey nerede? Bak spreyi de Ebrar almış. Ablana verir misin Ebrar?
Eday ve abi.
Evet. Yardımcı olayım mı sana? Çok sert o. Heh, tamam, sen sıkabiliyorsun. Bravo. Tarak da verelim sana.
Dayak.
Burada.
Ay olmayı.
Bebek konuşuyor aynı zamanda arkadaşlar. Ebrar konuşturuyor bebeği. <laughs> Ay nasıl saç tarıyorsun bebeğini?
Ya.
Nasıl tarıyorsun öyle? Daha yemek yapacaksın bebeğini, üzme. Elbisesini giydireceğiz. Yemek yapacağım.
O uyu. Uyu.
Uyuyor mu? Yattığı için uyuyor. Şu an saçını taraman çok hoşuna gitmiş.
Düşü böyle üç uyu. Mini dedem öyle bir şey. Benim mini üç dede öyle bebek adı.
Evet, deden sana öyle bir bebek almış.
İ, i, i.
Ay. Bu da geliyor bebek konuşunca.
Aa, nana bu bak.
Kendisine küçük bir bebek görünce.
Nana bu bak.
Ha, toka var saçında. Tamam. Yeter mi artık, elbisesini giydirelim mi? Bak burada elbisesi de var. Kendi başına giydirebilecek misin? Çok büyük ya bebek. Sana yardımcı olayım mı?
Bebek mayo.
Meryem normalde kendi elbiselerini kendi giyiyor. Bakayım bebe bu kadar büyük bebeği giydirebilecek mi? Evet, kaldır kaldır kafasını.
Ben tutayım mı bebeği böyle? Hadi ben tutayım, sen de giydir.
Ders.
Hı hı, böyle doğru. Evet, doğru giydiriyorsun. Hı hı. Evet, orası arkasına gelecek. Doğru yapıyorsun. Bravo sana. Ön tarafında geçirdik. Tamam. Şimdi kollarından. Hoppala, kolları kaldı bir tek.
<laughs>
<laughs> Çok komik oldu bebek. Çok tatlı bebek ama, değil mi?
Ne su?
Kollarını da geçirmemiz lazım. Yapabiliyor musun?
Ama da su.
Dur bir dakika. Hadi Meryem devam et.
Bebek. Aa,
Saç mı geldi eline? Böyle çekelim.
oldu.
Evet. Ay bebek de hepten düşüyor ya. Sen şimdi bebeğe yemek hazırla bakayım. Ne yemekler yapabileceksin bebeğe? O yana kalkınca gözünü açıyor bebek. Oyuncak da getirdiler bebeğe oynasın diye. Evet, bizim bebeğim.
Baba da su oyun açması.
Nasıl oynuyor bu kendi başına ya? <laughs> İşte. Hadi sen yemek hazırla. Yemek, bebeğine yemek hazırla. Havluyu da alalım buradan. Hadi sen yemek hazırla. Hangi yemekleri pişireceksin? Ya nasıl <laughs> karışık oynuyor bu kızlar var ya. Allah'ım ya. Ne yüzüyor musun Meryem oyuncakların içinde ya? Ha, yüzüyor musun? Ha, istersen yemek yapma ha? Öyle yüz. Hadi. Ne pişireceksin bakalım onlara? Ne o ne? Su tabancasını ne yapacaksın? İçinde su bitmiş. Hadi yemek hazırla yemek. Hazırlamıyorsan ben hazırlayacağım.
Ama bu da ne böyle oldu?
İçindeki su bitmiş. Bak kardeşin su veriyor bebeğe. Hadi suyu içir bebeğe. Ver o bardağı bebeğe.
Aa, da çek üstelik.
Olsun, bir şey olmaz, oyuncak böyle. Böyle suyu içiyor bebek. Ha.
Anne bana bak.
Ne yapıyorsun bakayım?
Bebeği üstü. Bana bak.
Aa, düşürme bebeği, düşürme.
Bak.
Düşürme.
3, 3, 9.
Dökme dökme. Ben şimdi bebeğe ne yapayım biliyor musun? Köfte pişireyim.
Ay ben.
Hadi sen pişir. Sen hadi köfte. Orada büyük tavalarını da alabilirsin. İleride büyük tavaların var ya. Evet. Büyük tavanın içinde daha geniş geniş, daha rahatça bir yemek pişirebilirsin.
Anneme.
Efendim. Ne düşünüyorsun? Patates mi yapacaksın köftenin yanına? Evet, iyi gider. Köftenin yanında patates iyi gider. Evet. Evet.
Ders.
Ters mi? Bilmiyorum vallahi hangi kapak hangisinin de.
Bunu pink. Bu bunu kırmızı.
Gri. Green İngilizcesini bilmiyorum. Evet, pink'i doğru yap. Bence doğrudur ya.
Doğru.
Hı hı, kapandılar. Oturdu kapakları zaten. Ebrar da sprey sıkıyor bebeğe.
Bebek ay mayu bitti.
Hı hı. Hoppala. Başka ne mi? Bak burada bir sürü daha patatesler var. Patateslerin hepsini almamışsın. Bak ben sana vereyim. Al. Bir sürü patates var burada. Bir sürü. Başka neler var? Başka köftenin yanına ne yapabilirsin? Orada da patates. Meryem Hanım, hadi köftenizi çevirin Meryem Şef. Neyle çevireceksin? Neyle çevireceksin? Çok dağıttın yine buraları. Heh, patatesleri mi karıştırıyorsun? Tamam. Kardeşin de karıştırıyor. Evet. Köften yanacak köften. Çevir çabuk köfteyi. Niye hala patatestesin sen? He?
Ay bir
Sıcak değil mi? Hı hı. Hı. Tamam. Burada Meryem var ya. <laughs> Evet. Ha, olduysa yemeklerin tabağa koy istersen. Tepsine koy sonra. Çok mu sıcak? <gasps> Aa, ne yapsak acaba?
Bu.
Aa. Tamam, elini değdirmeden tabağa dökmeye. Ona mı dizeceksin? Tamam. Evet, hadi bakalım. Çok acıkmış burada bebek de bekliyor yemeğini.
Anne bu düşme Osama böyle büyük büyük.
Yok, koyabilirsin. Tepsine koyabilirsin. Fark etmez. Yeter yeter. Hepsini yiyebilecek mi bebek ya? Sığmıyor zaten. Heh. Öyle mi yaptın? Tamam. Köfteni de tabağa al. Çok mu sıcak? Çok mu sıcak?
Büyük.
Büyük tabak orada var. Senin yanında. Bak üstünde mayonez kalmış. Bak burada mayonezin altında. O büyük tabak, o pembe tabak yeter bence. Köfteye sığar. Evet öyle yap. Elin yanmasın. Heh, çok güzel oldu.
Kışık.
Çok iyi bir sunum oldu.
Kışık.
Kaşık mı? Çatalla da yenilebilir. Çatal olur bence ya. Çatalla yenilir ya. Kaşıkla mı yenilir? <laughs> Çay kaşığıyla. Peki hadi. Götür bakalım bebeğini. Bebeğin önündeki oyuncağı alalım. Şimdi bak dedim o zor sığıyor. Tamam yeter yeter.
Yeter yeter, hadi bakalım yedirebilecek misin? Yedir bakalım bebeğine. Çok acıkmış baksana.
Kaç.
Ay bir tane de toka takalım ya bence bu bebeğin önüne. Baksana çok böyle saçları önüne gelmiş. Şurada bir tane tokamız da var. Ne yapıyorsun? Saçlarına yemek döküyorsun. Bebeğin saçlarına yemek döküyorsun. Hep yağ oldu bebeğin saçları. Şöyle bir toka takalım. Banyo mu gerekli? Bunu nasıl yıkayacağız biz ya? Hı? Kardeşi de hemen burada tokaların yanında. Evet. Kardeşi de burada tokaları karıştırıyor hemen.
Kızım,
Kaşık mı? Kaşık mı kayboldu elinde? Tamam bir şey olmaz kızlar. Bir sürü patates var orada.
ben
Tamam kızlar bir şey yok.
bu hayır.
Bak bebeğe yedir bebeğe. Ebrar biz bebeğe yediriyoruz böyle. Bak Ebrar bak. Bak bebeğe yediriyoruz. Hoppa. Hoppa. <laughs> Ha, o da yediriyor bebeğe. Nyam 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 nyam. Bebek de yiyor yemeği. Evet. Nyam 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 nyam. Evet.
Kızım, kızım.
Bebek çok sevdi. Kaşık burada. Bence sen de elinle yedirebilirsin. Evet. Yiyor bebek. Evet. Yemekleri yiyor çok güzel bir şekilde. Meryem çok güzel pişirmişsin herhalde. Düştü. Kirlendi. Pis oldu köfte. Aa, saçlarına sürüyor saçlarına. <laughs> Ay, elime vurarak kalkmaya çalışıyor Ebrar da. Kamerayı oynatıyor. Ne yapıyor? Saçları hep yağ oldu. Neyse biz bebeği tekrar yıkayalım.
Hayır.
Neden?
Mayo da mayo direkt.
Banyo gerekli ama onu bence daha sonra yıkayalım, olur mu?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Meryem sen bu bebeğin saçlarını çok kirlettin. İlla banyo mu yaptıralım diyorsun?
Hayır.
Daha yeni yıkamıştın. Tamam o zaman sadece saçlarını yıka. Olur mu? Patates yediriyor gene. Tamam hadi sadece saçlarını yıka. Aa, gene saçını kirlettik. Hadi sadece saçlarını yıkayalım o zaman bebeğin. Koş. Koş. Hadi. Evet arkadaşlar biz şimdi bebeğin sadece saçını yıkayacağız. Çok açma. Azıcık aç. Biraz şampuan al eline. Suyu boşuna akıtma. Hadi. Yüzüne yapma. Saçına yapacağız dedik. Anlaştık. Allah Allah.
Saçlarını yıka saçlarını hadi. Hadi. Hadi saçlarını yıka ama. Ama lütfen saçları. O zaman ben yıkıyorum saçlarını. Ben yıkıyorum. Hadi çabuk yıka saçlarını. Güzel güzel yıka saçlarını. Oldu mu? Tamam. Evet. Köfteli patatesli yağlar çıkıyor. Evet. Çok güzel bir şekilde yıkadım.
Anne şu
Gitmiyor mu köpükleri? Aa, o zaman iyice iyice böyle ellerinle böyle karıştır, ovala ovala. Hı, çok güzel. Ne yapıyorsun? Hı. Ne yapıyorsun ya sen? Bence oldu artık. Yeterince oldu. Tamam, evet oldu. Evet arkadaşlar, biz bebeğimizi yıkadık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz de Meryem arkadaşlarına. Görüşürüz de arkadaşlarına. Hoşçakalın arkadaşlar.